Bu ne lan? Burası neresi? Bir dakika lan. Oradaki ne? Peki sen buraya nasıl geldin? Beni korkuttun ya. Ayrıca buranın ner buranın neresi olduğunu bilseydim ben şu an burada değildim. Mal mısın am- Ama sen de saçma saçma sorular sorma. Biz bu durumdayken hala kavga mı ediyoruz? Buradan çıkmamız lazım. Eğer bir daha benim sözümü kesersen burada seni öldürürüm. Anladın? Bir yeni başlayanın animasyonunda olduğumuz için olabilir. Eğer öyleyse sonumuzu yapalım. Orada dur lan. Like attın mı? He, attın demek ki. Senin ben giydiğin donun fabrikasının elinden öpem. Hadi bay bay.